Benim araba da burada bir yerde olacak inşallah.
Çok alakasız bir yerde çıkarttı beni ya.
Heh, burada benim araba.
Sana doğru gelmeye çalışıyorum.
Ben senin arabanın içine başladım ama senin arabandan bir tane daha kullanılıyor buraya galiba. Askeri üssün şeyindesin zaten. Yanındasın. Değil mi?
Hı?
Askeri üssün oradasın.
Evet.
Ne tarafından geliyorsun? Sen şey misin? Ana yolda mısın?
Ana yoldayım abi.
Deniz kenarında. Ben dağdan taştan o tarafa doğru geleceğim şimdi.
Bir tane araba buldum. Geliyorum. Geleyim alayım mı seni?
Arabayla benim. Benim direkt o yola çıkmam sorun. Onu da şöyle bir şekilde halledeceğim. Bak çıktım.
Oha. Ben de şunu alayım abi. O zaman gidiyoruz direkt mekana.
Evet. Sana tabii polis takılabilir şu an araba olduğu için. Şey, çalıntı olduğu için.
Abi gelsin ya. Bu araba iyiymiş bak. Bu alınabilir mesela. Sıkı kaçıyor. Oy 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 oy.
Allah.
Büyük kaza atlattı.
Allah'tan aşağı denize uçmadım.
Dur bakayım şu arabayı da bir beğendim. Şuna da bir bakayım. Gel bakayım sen buraya.
O hiç gitmiyordu galiba.
Fena değil ya.
Yok gidiyor.
Camaro ya. Camaro tarzı yani. Ama şey, kıçı başı ayrı oynuyor.
Ha, o bir şeyini beğenmiyordum işte de neyini beğenmiyordum.
Ha. Oba!
Kuyruğuna bak.
Oo!
Ben de çok fena kurtardım onu hiç dokunmadan.
Felaket.
Ben de sol, sen sağ yaptın ben sol yaptım yani <laughs> öyle yürüyordum.
<laughs> Fe.
Çok nelikler yapıyorlar böyle ya giderken şey.
Evet evet abi.
Biraz uzun yolda düzgün git anında önüne kırıyor.
Oyunu şey atraksiyon yapacağım diye.
Yalnız manzaralar falan çok şekil ya.
Baksana cevap diye şerit değiştiriyor önümde.
Evet. Tanıdık yerler gelmeye başladım. Buraları az çok biliyorum artık. Bu merkez şehrin içinden ev alabiliyor musun Selim? Bu merkezi alan içinden, yani en büyük şehrin olduğu yerden ev alabiliyor musun?
Hı? He, benim ev burada bir yerde işte yakınlarda.
Süper.
200 binlikten 205 bin ve sonraki evler şey hep aynı.
Aha.
Manzarası farklı.
Ha.
Manzarası yeri farklı.
Anladım, anladım.
Mesela en pahalı evi çok beğenmiyorlar şey yüzünden. Çok yüksekti.
Evet.
Çok bir manzara yok öyle. Şehir bile zor gözüküyor diyorlar.
O sanıyorum trailer'ın yapıldığı apartman dairesi orası.
Bütün zaten hepsinin içi aynı.
Anladım.
Allah haritaya bakıyordum yine arabaya çarptım kötü.
Bayağı uzaktaymış geleceğimiz yer ya.
Çok yaklaşma o işarete geldiğinde birazcık geride dur.
Tamam.
Orada bir iki tane abi.
Evet, burada arabalar bir şeyler var.
Hafif kıl bir görev.
Orada bekleyen tipler var.
Yani onlar işaret tarafı asker.
Gitmiyorum abi ben. Geri burada seni bekliyorum. Bunları mı öldüreceğiz şimdi?
<coughs> Şimdi bu herifler var. Sonra bu binanın tepesine çıkacağız, helikopter kaçıracağız. Sol önümüzde de var.
Ben şöyle biraz yaklaşıyorum dostum çünkü benim mesafe çok kısıtlı.
Ben de geliyorum o tarafa da.
Gel abi gel çabuk çünkü benim enerjim çok fena.
Ama araba. Ben saklanmıyorum. Dik dik atma. Bekle bekle. Bekle.
Oo süper. Süper.
Diğer enerji yok mu?
Var var şimdi var. Ya.
Solu arkamda. Solunda bir elimizde var. Önümüzde var.
Allah razı olsun paralardan. Solda adamlar.
Ya bırak onları. Hiç gerek yok onlara. Önümüzde asıl şey yapmasın da biraz çıkmasın da.
Okey.
Aha, bu merdiven var çıkabileceğimiz senin yanındaki. Bir de öbür tarafta var.
Çıkalım abi.
Kafamıza göre bakacağız.
It's over! You dirtbag!
Bayağı bir çıkacağız şimdi.
Give it up, ass!
Adamlar sıkı küfrediyorlar ya.
Moron! Time to bleed! What a pansy! Get a job! Eat this!
Öyle kötü bir yerden çıkaracak ki şimdi bizi.
You dirtbag! Loser!
Çıkınca kafa kafaya kalabiliriz yani.
Yok koruma var gel. Tam şey var.
Bend over, here it comes!
Ha doğru, bu patlamıyor bu arada.
Say something!
Allah inşallah aşağı düşmez ha.
Grab that son of a bitch! Oh, shit!
Enerjim çok kötü. Steal a helikopter diyor abi.
Dayanmaya çalış biraz daha.
Death embrace you!
Abi ben kaçıyorum.
Sakın helikopteri bir temizleyelim.
Kaçıyorum. Kaçıyorum zaten abi.
Yani solumuzdan bir adam gelirse ona bak bir. En önemli.
Ulan. Zaten
Bir temizleyince çünkü bomboş kalıyor.
Oh, Jesus!
orada bir kişi yerde ama ölmedi. Sola gidiyorum ben.
Şimdi ben patlatacağım.
Take him down!
Tamam. Bunlar aşağıdakiler herhalde.
Get him!
Helikopterin önündeki yerdeki nerede? Heh. Öldü mü? Oo, arkamıza mı tırmanıyor? Yok, yoldayız. Bak nereden çıktı?
Kaçıyor muyuz?
Atla atla kaçalım şimdi. Kareyle silah değiştiriyorsun, şey yapıyorsun ya. İstersen geri dön, direkt kaçalım. Direkt U dönüş yap. L1'e basılı tutarak.
Roket atıyor biri.
Aynen. Roket yaklaşırken sağlar sollar bir şeyler yapacağız artık. Ya da dönüp savaşacağız helikopterle. İkisinden biri. Şans var.
Ateş nasıl? X mi?
X ateş ediyor. Kareyle füze mi, taramalı mı onu seçiyorsun.
Ben burada iki tanesinin arasında kaldım ama.
Abi dönüyorum sana doğru. Ben sana doğru dönüyorum. Heriflere çarpmaya çalışıyorum. Yani biraz bana yaklaş.
Bir tane indirdim.
Nerede? Güzel. Ben nereden çarpayım? Bitti bir iş. Yeşil olduğunda mı? Tam nasıl vurulmuş, vurmak güzel. Kırmızıda mı anlayamıyoruz onu. Anlayamadım yani.
Bir tane daha indirdim.
Güzel. Bir tane daha kaldı.
Son bir tane kaldı.
İzle, izle böyle iniyor işte.
Ha.
Hop.
Gitti abi.
Tamam. Şimdi sarıya gideceğiz. Seni bekleyeyim, ben yan yana uçalım. Çarpışmayız inşallah.
Kareyle machine gun. Okey, süper.
Füze alırım şehre biraz.
Çok güzel yapmışlar ya. Şehrin güzelliğine bak abi.
Evet.
Harbi çok güzel duruyor yani. Çok canlı, çok şık.
Şimdi hemen şu sağ tarafta demin indiğimiz yere ineceğiz. Birazcık zor ama.
Okay.
Şu kamerayı şimdi bak, kamerayı çeviriyorum bakmak için iyice şey yapıyor, sallanıyor.
Evet, o birazcık
Aslında kamerayı şey yapmak lazım. Yuvarlığa basıp birkaç kere şu an yapmıyor, sana kilitleniyor. Anadolu geriye çekip tepeden görebiliyorsun, o güzel. Çok sakin o zaman R1'e falan yaparsan yavaş yavaş kuyruğu döndürüyor falan.
işte bu kontroller biraz zor dostum tabi.
Aynen. Sen neredesin? Sana bakıyorum ben de bulamıyorum.
Ben abi inmeye çalışıyorum. Düzgün bir şekilde.
Yakın mısın yere?
Sarıya çok yakınım.
Ay, yerin hizasına yakın mısın?
Evet. Tamam, buldum şimdi mekanı.
Ha, gördüm seni. Tamam.
Ben in diye bekliyorum çünkü iki helikopter oraya zor. Aynı anda inmek yani.
Umarım sıkıntı olmadan inerim abi. Çünkü biraz zor gibi duruyor. Ha. Evet. Güzel. Biraz böyle ortaya indirmek zorunda kaldım. Yeri kapadım ama.
Yok yok. Yani buradan da bir yeni kamerayı deniyorum. Yeni denediğim şey. Boş ver. Ben şöyle bildiğim gibi ineyim.
Aynen. Evet abi, aynen öyle. Süper. Oh, arkayı çarptın.
Allah olsun indi. <laughs> Boya boyadı.
<laughs>
<laughs>
Oo, bu 9000.
Oh.
İyiymiş.
Yarası.